Hepinize merhaba arkadaşlar. Fonksiyonlar dördüncü dersimize geldik. Dördüncü derste tek ve çift fonksiyonlardan öncelikle bahsedeceğiz. Daha sonrasında fonksiyon konusunda özellikle köşede kıyıda kalmış formülleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Ne yapıyoruz her zamanki gibi? Kağıdımız, kalemimiz hazır. Dersimize başlayalım. Ne dedik? Arkadaşlar burada gerçekten bu derste göreceksiniz ki fonksiyonlarda bir sürü bilmediğiniz formüller, kurallar, daha doğrusu fonksiyon ne onu daha yeni yeni öğreneceksiniz. İlk başlığımızla başlayalım. Tek ve çift fonksiyon vermiş. F A'dan B'ye bir fonksiyon olsun demişiz. Her x eleman A için fx eşittir f eksi x ise f fonksiyonu çift fonksiyondur. Eğer eksi fx fx'e eşit ise çift fonksiyon. Eğer verdiğimiz her x değeri için fx eşittir eksi fx ise tek fonksiyondur. Tek fonksiyon ve çift fonksiyonu analitik düzlemde gösterecek olursak y eksenine göre simetrik oluyor arkadaşlar. Bakın katlarsanız y eksenine göre simetrik olur ya grafik verilirse. X de şey e, tek fonksiyonda x eksenine göre simetriktir. Şu şekildedir. Hatta birazdan daha farklı tiplerini sizlere a, anlatmaya çalışacağım. Ne dedik? Fx fonksiyonumuz eğer eksi fx ise tek fonksiyon, x eksenine göre simetrik. Eğer çift ise y eksenine göre simetriktir. Şimdi peki şu şekilde verilen fonksiyonların biz tek mi çift mi olduğunu nasıl anlayacağız? Ne dedik? Fx eşittir eksi x ise çift. Eğer fx eşittir eksi fx ise biz buna tek diyeceğiz. E sorularda tek tek yapalım. Şimdi x yerine eksi x yazdım. Şimdi fx fonksiyonumuz bu. Eksi x yazdım. Ne oldu? Eksi x'in karesi x üzeri dört oldu. Eksi x yazdım. Ne oldu? X kare oldu. Artı bir. Peki bu fonksiyon fx'in kendisi değil mi? Evet. Birbirine eşitse eksi x koyduğum zaman nedir? Çift. O zaman çift fonksiyondur. Güzel. X küp artı x. Bunun yerine de yine eksi x yazalım. Eksi x'in küpü nedir? Eksi x. X yerine yazdım. Eksi x. Şöyle eksi x'in küpü. Oldu mu? Oldu. Şimdi bunu eksi x parantezine alırsam x küp artı x. Peki şöyle uzatıp şuraya yazıyorum. Gx fonksiyonum eşittir eksi gx oldu mu? Oldu. Bakın eksilisine direkt eşit oldu. O zaman nedir? Tek fonksiyon mu? Evet.
Şimdi burada yazalım. Hx fonksiyonunda x gördüğümüz yere eksi x yazalım. Eksi x'in karesi eksi x. Ne oldu? X kare eksi x. Eksi x parantezine alsam buna benzemiyor. E, ilk baştaki verilene de benzemiyor. O zaman ne teke benzedi ne çifte benzedi. Arkadaşlar bir fonksiyon tek de olmayabilir, çift de olmayabilir. Yani illa tek ve çift olmak zorunda değil. O zaman C fonksiyonumuz ne tektir ne de çifttir. Güzel. Birazdan daha farklısını anlatacağım. Şimdi geldik buraya. Eksi x yazdım. E bir şey yok. Eksi x oldu. E, bu ne? F eksi x şeklinde yazarım. E, eksi x parantezini alsam yine şöyle olacak. Fx olacak. E, bu fonksiyon hem teke benziyor hem çifte. O zaman D'deki yani tx fonksiyonumuz hem tektir, tek fonksiyon, hem de çift bir fonksiyon. Şöyle aslında farklı kalemlerle yazsam daha güzel olacak. Dikkat edin, ne yazarsam yaz sıfır ne tektir ne de çifttir. Oradan bile davayı çakabilirim. Güzel. Şimdi sinüs x fonksiyonumuza geldik. Sinüs x fonksiyonumuz şu şekilde arkadaşlar. Bunu A Y T'ye giren ya da trigonometri alan arkadaşlar çok iyi bilir ki sinüs x yerine yazdım. Eksi x aslında eksi sinüs x'tir. Ne oldu? Fonksiyonu fx eksi fx oldu mu? Oldu. Ha, o zaman bu ne? Tek. Kosinüs x'e gelelim. Yerine x eksi yazdım. Eksi kosinüs x. Trigonometri anlatırken biz ne deriz hep? Kosinüs ko'dan kusar. Yani direkt kosinüs x oldu. Kosinüs x direkt kosinüs x'e eşitse nedir? Çift fonksiyon mu? Evet. O zaman kosinüs x fonksiyonumuz çift, sinüs x fonksiyonumuz tek. Özellikle A Y T'de biz trigonometri konusunda buna değiniriz. Şimdi tekrardan başa alalım. Bakın arkadaşlar. dört, iki, burada ne var? Gizli x üzeri sıfır var. sıfır, iki, dört nedir? Çift. O zaman çift fonksiyon. üç, bir. Burada ne var? bir, üç var. O zaman bu nedir? Kesinlikle tek fonksiyon. Burada iki var, bir var. E bir, iki, ikisi de var. O zaman ne tektir ne de çifttir. Dedik mi? Evet. Geldik buna. sıfır ne tektir ne de çifttir. Şey, hem tek oluyor hem de çift. Değil mi? Belli değil. Ne olduğu belli değil. Ha hocam sıfır çift dersen olmaz. Neden olmaz? Şu şekilde. Çünkü fx mesela x kare nedir? Çift fonksiyon. Aslında burada gizli bir sıfır var. Aynı şekilde fx eşittir x küp artı sıfır yok mu? Evet. E bu çiftti. E bu da tekti. Bak hepsinde sıfır var. O zaman sıfır fonksiyonu hem tektir hem çifttir. Zaten bunları da açıkladık. Oldu mu? Oldu. Ne diyor soru bize? Fx eşittir on iki x kare eksi dokuz x Artı iki eksi fx ve fx fonksiyonu x eksenine yani orijine göre simetrik olduğuna göre f üç değeri bize soruyor. Arkadaşlar x eksenine göre simetrikse neydi? Evet, harika, tek. O zaman nasıl yazacağız? Fx eşittir on iki x kare eksi dokuz x. Eğer ki tek ise nasıldı? Fx kime eşitti? Eksi fx değerine, değil mi? O zaman eksi fx'i dışarı çıkartırsam ne olur? Eksi f x yerine yazınca ne oluyordu? Hatta eksi x'i eksi fx oluyordu. Bunu da bu tarafa attım. üç tane f x oldu mu? Oldu. on iki x kare eksi dokuz x. Şekil bu. Şimdi bunu daha yakışıklı yazalım. Her tarafı üçe bölelim. Fx eşittir ne oldu? dört x kare eksi üç x mi oldu? Evet. Fx'imiz bu şekilde imiş diyorum. Şimdi ne yapıyoruz? F üçü istiyor benden. F üç ne? F üç yerine yazdım. dört çarpı üçün karesi eksi üç çarpı üç diyorum. Ne oldu? dokuz. otuz altı eksi dokuzdan cevabım nedir? yirmi yedi mi? Evet. Geç. Neydir? Fx eşittir. X eksi koyduğum zaman eğer fx oluyorsa tek fonksiyon. Eğer f eksi x eşittir eksi fx oluyorsa nedir? Şuraya ne, niye tek dedik? Çift. Özür. Çift. Değil mi? Yani eksili gidiyorsa bakın eksi x kare ne oldu? X kare oldu. Eksili bir şey var mı? Yok. O zaman bu çift. E burada eksi başa geldi. Nedir? Mesela eksi ikinin küpünü aldığım zaman eksi yine duruyorsa nedir? Tek fonksiyon. Ok mu? Ok. Bitti. Bu kadar. Dedik ve geldik permütasyon fonksiyonuna. Daha önce üniversite sınavında bir iki kez sormuş permütasyon fonksiyonu. Öğrenci çok basit bir konudur. A'dan A'ya tanımlanan birebir ve örten fonksiyona permütasyon fonksiyonu değil. E, birebir ve örten konusunda dedik ki Ö S Y M konuyu birebir ve örtene takmış dedik. E, güzel arkadaşım, birebir ve örtense o zaman tersi vardır. Güzel. Bir tane örnek vermişiz. Mesela Nesim kümesine tanımlı ne varmış? Nesim bir de şöyle M, I, N, S falan diye gitmiş. Bir permütasyon fonksiyonudur. Yani birebir ve örtendir. Yani tersi vardır. Üst satırı tanımdır arkadaşlar. Üst satır tanım. Alt kısım nedir? Ee, ne diyoruz? Tanım küme. Ne demiş? Alt sınır niye tanım demişiz? Hayır. Alt kısım değer kümesi diyoruz. Tamam mı? Ne oldu? Ee, şimdi burayı açıklayalım. Ne diyecektim? Onu unuttum. Ha, burayı yanlış yazmıştık. Tamam.
Diyoruz. Mesela burada F N nereye gitmiş arkadaşlar? M'ye gitmiş. E nereye gitmiş? Aynı şekilde i'ye mi gitmiş? Evet. F S. S nereye gitmiş? N'ye. Ha dedik. Peki tersleri nereye gidiyor arkadaşlar? Tersi de şu şekilde M N'ye gider. I N'e gider. N S'ye gider. E i'ye gitmiş. S nereye gidecek? M'ye gidecek. Bunu bazı kaynaklar şöyle yazar. F'in tersinde X'i tabi yazalım. Yine Nesim yazar buraya. Nesim. Sonra ne diyor tersine? Mesela N nereye gitmiş? S'ye. Buraya gelip tersini yazıyor. S'ye gitmiş. Sonra E nereye gitmiş? İ'ye. İ şeklinde yazıyor. Sonra S nereye gitmiş? M'ye. Sonra I, I nereye gitmiş? E'ye gitmiş. M nereye gitmiş? Bakalım. Soruda M nereye gitmiş? Tersinde N'ye gitmiş. Değil mi? Ha, bu şekilde de rahatlıkla bulabilirsiniz. Ama tekrar bunu yazmanın anlamı yok. Ne dedik? Tersini bu şekilde mi? Evet şeklinde yazılır demişiz. Şimdi sorusunu çözelim. F ve G fonksiyonlar verilmiş. Ha, oh ne güzel. F bileşke G dördü sormuş. O zaman hemen şöyle bir şey yapalım. F bileşke G dört. Öncelikle G dört nereye gitmiş? dört nereye gitmiş? bire. O zaman F bir nedir? bire bakıyorum. F birde nereye gitmiş? ikiye mi? Evet. Niye bu kadar az sormuş? O zaman bir de şöyle bir şey soralım. G bileşke F'in tersine ne olsun? iki nereye gitmiş? Onu bulalım. G ters pardon şöyle. Nasıl yazarız arkadaşım bunu? G bileşke F'in tersinde ikiye bakacağız. Değil mi? F'in tersinde iki. iki nereye gitmiş? bire. O zaman F bire bakacağız. F bir oldu. Şey, G, F'in tersinde iki ne oldu? bir. O zaman G bire bakacağız. G bir nereye gitmiş? dörde mi? Evet. Oldu mu? Oldu. Bak süper de oldu diyoruz. Aha burada sormuşuz tersini. Tamam, güzel. G bileşke F artık öyle yazmıyoruz değil mi? Şöyle şekilde yazıyoruz. F üçümüze bakalım. F üç nereye gitmiş? üç neredesin? üç bire mi gitmiş? O zaman G'nin tersinde üç bire mi gitmiş? bire gitmiş. G'nin tersinde bire bakalım. Tersten bir nereye gitmiş? dörde mi? Evet. Bitti. Bu kadar basit. Permütasyon fonksiyonu bu şekilde arkadaşlar. Üniversite sınavında da aynısını sormuşlar. Diyoruz ve artan azalan fonksiyona geliyoruz. Şimdi grafiğe bakınca bu grafiğin artan olduğunu görüyorsun.
Veya bu grafiğin azalan olduğunu görüyorsun. Burada en kolay anlaşılır biçimi şudur. x bir ve x iki. Yani x bir değerimiz bir. bir küçük müdür üçten? Evet. Bakın bir değeri nereye gitmiş? Diyelim ki şurası beş olsun. Şurası da on olsun. bir nereye gitmiş? beşe. üç nereye gitmiş? ona. bir küçük müdür üçten? Evet. Peki f bir değeri ne? Kaç? beş. O da küçük olmalı f üçten. Peki f üç değerimiz nedir? on mu? Evet. beş de küçük on mudur? Evet. Burada söylemek istediği o x bir küçük x iken fx bir küçük olacak f x iki. Olduğu zaman ne diyoruz? Artan fonksiyon diyoruz. Gelelim ikinci ifadeye. Bakın x bir ne olmuş? Mesela yine aynı şekilde on olsun burası. Yine burası ne olsun? beş. Bakın x bir küçük x ikiden yine bir diyelim mesela dört olsun. Fark etmez. bir küçük müdür dörtten? Evet. Peki f x bir değerimiz ne? bir nereye gitmiş? on. on büyük müdür beşten? Evet. Eğer ki verdiğimiz birinci ifade küçük olanı diğer ifadenin görüntüsünden küçük büyük oluyorsa nedir? Azalan. Bu şekilde bulunuyor. Notumuzda ne diyor? Fonksiyon tanımlı olduğu aralığın bazı yerlerinde artan, bazı yerlerinde azalan, bazı yerlerinde de sabit olabilir arkadaşlar. Dikkat. O zaman ne diyoruz? Buna bir bakalım. Şimdi aşağıdaki verilen fonksiyonların artan ve azalan olduğunu inceleyiniz. bir, iki, üç değerleri. Sadece iki değer versem bile yeterli. Bak bir verdim. Ne oldu? bir için beş mi? Evet. iki için ne oldu? altı mı? Evet. Peki bir küçük müdür ikiden? Evet. E, beş küçük müdür altıdan? Evet. Oldu mu? Oldu. O zaman nedir? Artan. Güzel. Gelelim bu fonksiyona. Bir değeri verelim. iki üzeri birden iki. iki verdiğim zaman iki üzeri ikiden dört. Peki bir küçük müdür ikiden? Evet. Peki f bir değeri f iki değerinden küçük oldu mu? Evet. O zaman nedir? Artan. Ok mu? Ok. Değerlerini kendin verebilirsin. Eksili de diyebilirsin. Hiç fark etmez. Buna geldim bakın. bir verdim. Hatta bir demeyelim. Burada iki diyelim. iki verirsem sekiz mi oluyor? Evet. E, üç de ne oldu? yirmi yedi. Peki iki küçük müdür üçten? Evet. E, görüntüleri de ne olmuş? Aynı şekilde. O zaman bu da nedir? Artan bir fonksiyon. Bu arkadaşa gelelim. Bakın bir verdim. Bir de iki verelim. bir verdiğim zaman ne geliyor? dört. bir ve iki verdiğim zaman ne oluyor? üç. Peki dört büyük üçten mi? Böyle ters bir ifade olursa nedir? Azalan. Şimdi bunu anladık mı? Evet. Gelelim. Az önce not kısmında yazdığımıza. Aşağıdaki şekilde verilen fx fonksiyonu artan ve azalan ve sabit olduğu aralıkları yazınız. Şimdi güzelim.
Grafikte çok rahatlıkla anlaşılıyor. Bakın buraya kadar ne? Artan. Sürekli artıyor. Buradan sonra ne? Gittikçe azalıyor. Sonra ne oluyor? Tekrar artıyor. Burada ne? Sabit. Bakın sabit gidiyor. Ne oluyor? Tekrar azalıyor, azalıyor, azalıyor. Evet. Hatta şuraya da bir tane nokta verelim. Ne olsun? Eksi beş noktası. Eksi sonsuzdan eksi beşe birleşim neresi? ikiden ikiye kadar birleşim. Eksi ikiden ikiye birleşim. Başka var mı artan kısım? Yok. Başka. Şurada niye artan demişiz? Azalan. Şurada azalan. Özür özür. Azalan değil mi? Başka da yok. Şimdi azalan olduğu kısımlara bakalım. Eksi beşten nereye? Eksi beşten dörde kadar, eksi, şey, eksi ikiye kadar nedir? Azalan. Birleşim nereden? beşten giderek sonsuza kadar ne oluyor? Azalıyor. Sabit olduğu kısımları yazalım. iki ile beş aralığında fonksiyonumuz ne? Sabit. Oldu mu? Evet. Bakın değer de verebilirsiniz. Mesela eksi yedide sıfırmış değil mi? Eksi altıda neymiş? Şuradan daha büyük bir değere gidiyor. Oldu mu? Oldu. Kendiniz de değer vererek dediğim gibi bulabilirsiniz. Hadi sen de git. Parçalı fonksiyona geldik. Parçalı fonksiyonda şu şekilde tanım kümesinin alt aralıkları farklı kurallarla tanımlanmış olan fonksiyona parçalı fonksiyon denir. Güzel. Fx'i gx ve hx şeklinde parçalamış. İleride göreceksiniz ki şekiller şöyle olacak mesela. Şöyle fonksiyon gelecek. Bu noktadan sonra mesela şurası dolu olsun, şurası boş. Fonksiyon bundan sonra da şöyledir. Parçalı fonksiyon. Bu fonksiyonumuz gx fonksiyonu olsun. Bu fonksiyonumuz hx fonksiyonu olsun. Şuradaki mesela bir A noktasında kopmuş. O koptuğu nokta bizim için nedir arkadaşlar? Kritik noktalardır. Güzel. O zaman sorumuza bakalım. Olduğuna göre f eksi iki, f üç ve f bir değerlerini soruyor. Şimdi f biri şimdilik karıştırmayalım, dursun. F eksi iki, eksi iki nedir? Ee, birden büyük. O zaman eksi iki değerini burada yerine yazacağız. Eksi iki yerine yazdım. Eksi altı artı birden değerimiz ne geldi burası? beş. Ama ne beş? Eksi beş. F üç değerimiz, ha eksi iki buradan büyük mü? Hayır. Hiç uyarmıyorsunuz. Bak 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 bak. Eksi iki ne? birden küçük. Eksi iki burada yerine yazacağız. Eksi ikinin karesi dört. Eksi üçten ne oldu? bir. O zaman buradaki değerimiz neymiş? bir. üç ne? birden büyük. O zaman üç kere üçün dokuz, bir daha on. Ne yaptı? Toplamını istiyorsa bizden on bir mi? Evet. Güzel. Parçalı fonksiyonumuz bu şekilde. Ne dedik? Burada verilenler bizim kritik noktalarımız diyorum. Şimdi bu soruya bakalım. Bak bileşke fonksiyon şeklinde sormuş.
F bileşke F tekrar F bir. Şu şekildeymiş. F birimize bakalım güzel arkadaşımız. F birimiz ne? bir nerede arayacağız? ikiden küçük. biri yerine koydum. bir karesi bir, iki daha üç. O zaman F bileşke F bir oldu. F birimiz de neydi? üç. O zaman F üçe bakalım. üç nerede? iki ile beş arasında mı? Evet. üç kere üçün dokuz. Çıkart ikiyi. Ne oldu? yedi. O zaman burası ne? yedi. F yediye bakacağız. F yedi ne? beşten büyük. yedi yerine yazdım. Bir daha nedir? Cevabımız sekiz mi? Harika. Parçalı fonksiyon mantığı bu şekilde. Şimdi parçalı fonksiyonun dediğim gibi bu ders hiç görmediğiniz şeylerle dolu. Parçalı fonksiyon tersi. Peki biz tersini nasıl yapacağız? Gx eşit küçük x a, hx de x büyük a olmak üzere f fonksiyonun tersini nasıl bulacağız? G'nin de tersini alacağız. H'ın da tersini alacağız ama sınırlarımız bu sefer ne olacak? A değerini götürüp yerine yazacağız. Aynı şekilde A değerini götürüp fonksiyonda yerine yazacağız. Tersinde de kritik noktalar eşit olmalı. Yani G A eşittir H A olmak zorunda. Nasıl mı? Bakacağız şimdi. Bakacağız. Evet. <clears throat> Şimdi f tersinde beşi sormuş. Güzel. Öncelikle fonksiyonumun tersini yazacağız. Bu fonksiyonda önce üçü yerine yaz. üç, beş daha sekiz, dört. Sınırım ne olacak? X küçük dört olacak. Harika. Tersini alalım. Y eşittir x artı beş bölü iki. Öbür derste tersini çok iyi anlamıştık. O zaman içler dışlar yaparsam iki y artı x artı beş. beşi bu tarafa at. iki y eksi beş eşittir x. Hocam artık y gördüğüm yere x yazabilirim. Eşittir f'in tersinde x mi? Evet. O zaman fonksiyonum iki x eksi beşmiş tersi. Şimdi bu ifadenin tersini bulmadan önce yerine üçü yaz. üç bir daha dört. Bakın sınırlar eşit mi? Evet. dördümü yazdım. Ne diyorum? Y eşittir x artı bir ise bu tarafa attım. Y eksi bir eşittir x'ten. Artık y gördüğüm yere x yazabilirim. Bu da diğer fonksiyonumun tersi mi oldu? Evet. X eksi bir yazdım. Şimdi bana sorulan şeyi rahatlıkla bulabilirim. Tersinde beş istiyor. beş nerede? Burada. Hah. Şimdi beşten dörtten büyük. beş eksi birden cevabım ne oldu? dört. T, Y, T iki bin yirmi iki sorusu olsun. Yani bir kere de bizim dediğimiz olsun. Oldu mu? Oldu. Süper. Heh, bir tane daha. O zaman bunu beraber yapalım. Siz durdurun. Kendiniz çözün. Sonra bakın doğru yapmış mıyız diye. İfadede f'imi güzelce ne yazıyorum? F x eşittir. Sınırlarım neydi? ikiyi yerine yazıyorum. iki çarpı ikiden dört, bir daha beş. beş ama ne? X küçük beş. Bu şekilde yazıyorum. Diğerimin sınırını yazarken öncelikle şöyle yazıyorum. iki yerine koydum. iki kere beşin on. ikiye böl beş. Bakın sınırlar eşit mi? Evet. Eşit olmak zorunda zaten. Ne demiştik? H A eşit G A olacaktı. İşte oradaki mantık buydu. Tamam. Tersini alalım her ikisinin de. Tersini siz çok iyi biliyorsunuz. Y eşittir iki x artı bir. bir at o tarafa y eksi bir eşittir iki x. Her tarafı ikiye bölersen y eksi bir eşittir x bölü iki. Şimdi x, y gördüğümüz yere x'imi yazıyorum. Ne oldu? F'in tersinde x. E, güzel arkadaşım gel yaz. X eksi bir bölü iki oldu mu? Oldu. Şimdi bu ifadenin tersini alalım. Farklı bir kalemle alayım. Şöyle kırmızıyla yazayım. Nereye gidiyorsun sen kağıt? Gel buraya alçak. Y eşittir beş x bölü iki. İçler dışlar yaptım. iki y eşittir beş x. Amaç neydi? X'i yalnız bırakmaktı. Her tarafı beşe böldüm. iki y bölü beş eşittir x. Şimdi yaz. iki x bölü beş y gördüğüm yere x'imi yazdım. Ne oldu? F'in tersinde x. Bu ifadeyi şimdi rahatlıkla burada yazabilirim. Güzel. Oldu mu? Oldu. Şimdi benden kim istiyor? dört. dört nerede? Bu aralıkta. Ha, dördümü yazıyorum. dört eksi bir bölü iki benim f'in tersinde dört müydü? Evet. O da ne oldu? üç bölü iki. Hop yapıştır geç. Güzel. Aa, burada bitmiş. Fonksiyon dördüncü dersinde arkadaşlar görüşürüz. Bakın hep grafiklerden bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi diyorum ve görüşmek üzere.